<coughs> Şimdi bak canım benim. Şurada şöyle. Bak bir eksilisi bir artı iki kare farkı. O zaman bak şu ikisinin çarpımı iki üzeri bir bölü dört eksi bir yapar. Çarparsan iki üzeri bir bölü iki eksi bir yapar. Bu da zaten kök iki eksi bir'dir. Cevap bir çıkar. Diğer soruna bakalım. Kaydet. Evet. Şimdi şöyle şöyle yapayım. Bak iki üzeri üç eksi bir ile çarpıp iki üzeri üç eksi bire böleyim. Yani ne ile çarptım? altmış üç ile çarptım. altmış üçe böldüm. Bak burası iki üzeri. Bak şu ikisi yine artılı eksili. iki üzeri altı eksi bir. O zaman burası da iki üzeri on iki eksi bir. O zaman iki üzeri on iki eksi bir bölü altmış üç. Pardon sekiz yedi özür dilerim. yedi eşittir m. O zaman iki üzeri on iki eksi bir eşittir yedi m. Öyle değil mi? Şimdi e, şunu karşıya atarsam şunu karşıya atarsam iki üzeri on iki eşittir yedi üzeri m artı bir geldi. iki üzeri on üç demiş. Her tarafı iki ile çarptım. O zaman iki üzeri on üç eşittir on dört m artı iki olur. Evet. Şu var herhalde. Şimdi a üzeri altı ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Bak şöyle yapalım. Ben e, şunu karşıya atayım. A kare eksi a artı birin değeri sıfır olsun. Bak ben her tarafı şurada a artı bir ile çarparsam şurası a küp eksi bir eşittir sıfır olur. O zaman a küpün değeri bir olur. A üzeri altı bunun karesidir. A üzeri altı da cevap ne çıkar buradan? bir yine çıkar. Evet. Evet, diğer soruya bakalım. Neymiş bu? Ekran notu. Şimdi bak şu ifadeyi şöyle açarım ben. A artı B verilmiş ya bana. A artı B'yi soruyor bak. A artı B'nin küpü eksi üç A B çarpı A artı B olarak yazarım. Şimdi A, e, bunun değeri kırk dokuzmuş. A artı B, A B çarpı A artı B'nin değeri beş vermiş zaten. on beş karşıya attığın zaman elli dokuz altmış dört yapar. Yani A artı B'nin küpü eşittir altmış dört olur. O zaman A artı B de buradan dört çıkar. Evet. Devam ediyoruz. Bitti herhalde. Evet.